İnşallah, inşallah. Bunlar kendilerine bağladılar hortumu, kendilerine bağladılar.
Ne hortumu, kanalizasyon borularını bağladılar.
Kendilerine bağladılar. Kendilerine bağladılar.
İktidara tekrar hevesleniyor. Yoksa altı milyon insafsız, insanın insafsız.
Evinizde çocuklar televizyonun karşısına dizilmiş oturuyorlar. Karşınızda reklamlara çıkan çocukların elinde çikolatalar, püskevitler, birbirlerini ikram ediyorlar, birbirleriyle yiyorlar, şakalaşıyorlar. O çocuk aklından geçiriyor. Benim de bir çikolatam olsa, benim de bir püskevitim olsa diyor. Anne bana niye almıyorsunuz diyor. Bizde niye yok diyor.
Bir sportmen, bir klasik. Bahçeli klasik araçlar koleksiyonundan seksen yedi model beyaz aracıyla kendi adını taşıyan Türk Gücü Ülkü Spor Tesislerinin açılışına geldi. Kendi partililerini dahi şaşırttı.
Hoş geldiniz. Özel arabayla geldim, biliyor musun? Öyle mi? Evet, parti arabasıyla gelmedim oraya. Şeyle geldim. Ben kullandım. Evet.
Üzerinde takım elbisesi yeşil sahaya inip başlama vuruşunu yaptı. Kenara çekildi, izlemeye koyuldu. Milletvekilleriyle başkanlık divanı üyelerini karşı karşıya getiren maça Oktay Vural'ın maç öncesi ayarlamaları damgasını vurdu.
Eğer yenerseniz ee, yemekler bende. Mecliste mi dışarıda mı?
Tabii.
Dışarıda.
O maçı ayarlamış gözüküyor.
üç Mayıs Dünya Türkçülük Günü'nde Bahçeli'nin keyfine diyecek yoktu. Klasik otomobiline odaklanan gözler fazlasıyla mutlu etti.
Esas fotoğraf otoda böyle çekilir yani.
Geldiği gibi yine kendi kullanarak yollara düştü. Bahçeli önde, gazeteciler arkasında, yetişmek zordu.
yedi yüz kırk G L yetişmek zor.
Çok temiz. İyi bakıyorsunuz.
E, her gün yıkıyoruz.
iki bin dokuzu yazarken de iki sıfır var. dokuzun yanındaki sıfır solda sıfır. Sildiniz. Kaldı mı dokuz? ikinin yanında bir sıfır var. Onu da sildiniz. Kaldı mı iki? Toplayın ne yapar? on bir yapar. iki bin dokuzun içerisindeki iki sıfırı da sildiniz. Ne kaldı? yirmi dokuz kaldı. on bir ile yirmi dokuzu toplayın. kırk yapar ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin kırkıncı yıl dönümü.
Bir Milliyetçi Hareket Partisi niye tek başına iktidar olmaz? Bunu hesaplayacaksınız. Bunu yapabilmek için her ülküdaşıma da bir görev düşüyor. Değerli arkadaşlar. Hayatında hiç Milliyetçi Hareket Partisi'ne oy vermemiş. İlkokuldaki beş arkadaşını bulacaksın. Orta öğretimde beş arkadaşını bulacaksın. Askerlik yaptığınıza göre asker arkadaşınızdan beş tanesini bulacaksın. Mahalle arkadaşınızdan beş tanesini bulacaksın. Sokaktan da dört arkadaşını bulacaksın. Hepsini toplarsan yirmi dört. kırk dokuz milyonu yirmi dörde böler iseniz ortaya çıkan rakam ülkücülerin oy temin etmesi gereken hane sayısını kor. Demek ki o hane sayısı yirmi dört oy getirirse siz on dokuz milyon oyla iktidar olursunuz. Değerli arkadaşlar. Bu inandırıcı olmayan bir hesap mıdır?
Devletin başına devlet gelecek! Devletin başına devlet gelecek! Bozkurtların yuvası, sürünün yuvası, bozkurtların yuvası.
Geri geri. Lütfen, lütfen, lütfen. Tamam. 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 Özür dilerim.
Türkiye'de şu andan itibaren ocak dışında. Oldu mu? Evet.
Nereden öğrendiği meçhul, kim kulağına fısıldamış o da bilinmiyor. Bir otuz altı etnik unsurdan bahsediyor. Kimdir bu otuz altı etnik diyorsun, unsur diyorsun? Beşi altısını sayıyor, gerisi yok.
Sen kırk yıllık milliyetçi hareketi yavru muhalefet diyorsan, sen ise tamamen iktidarında dahi cücük olarak nitelendirirsin.